Aklımızı tekrar kullanmayı, o kasımızı tekrar kullanmayı öğrenmemiz ve soru sormayı öğrenmemiz gerekiyor. Oysa bizim yine diyeceğim eğitim sistemimizde, aile sistemlerimizde soru sormak çok yok. Çocuklar çok soru sorduğunda sen sus küçüksün var mesela. Şimdi sen anlamazsın var. Kim bilir? Belki anlar. Dolayısıyla soru soranın cezalandırıldığı bir yerde soru sormayı bırakırız yavaş yavaş. Geri alalım. Gücü geri almak budur. Soru sormak, bir şey yaratmak, bir fikir ortaya sunmak, kendini ifade etmek. Bunlardır yani. Başka türlü gücünü geri alamazsın. Verdiğimiz şey irademizdir, başka bir şey değildir yani. İrademizi verirsek insanlığımız kalmaz geriye. Ve başkalarının vicdanlarına kendi tasmamızı veririz yani. Buyur al, ben çekemedim sen çek deriz. İşte o zaman şikayetçi bir toplum oluruz. <laughs> Ama bu şikayeti yaratan da bizizdir yani.